Herkese selamlar arkadaşlar.
Against the dying of the light.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşımda Karrie var. Elimde de Natan. İlhamım olduğu için çok rahat dövdüm çocuğu. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben iyiyim. Çok uzun süredir video atmıyorum. Sessiz video atıyorum falan.
By giving meaning to time, we give meaning to life.
Yani senin orada olduğunu biliyorum hocam. Aa, değil misin lan? Şaşırttın beni. Şimdi sen geldin ya, ben bunu rahatça alırım diye düşünüyorum.
Our perception is our reality.
Ne diyorsun? Onda mı kaldı? Vallahi dedim herhalde çalacak. Ama aldık.
For every end, there is a start.
Bunlar ikilediler. Oy, dörtlemişler oğlum. Exp de geleydi madem. <laughs> Anam çekti lan.
For tomorrow's sunrise, for yesterday's starlight.
Bu arada çocuğu kesiyorum. Bizimkiler daha yeni geliyor ama burada TP bitti yani, boşuna geliyorsunuz. Ben ilhamıma güveniyorum şu an.
For all the memories that Eruditio bears.
Eğer çıkıp da gelirse keseceğim herhalde. Neyse ben base'e gideyim. Depoları fullleyelim. Tekrardan aksiyona devam.
What goes around comes around.
Çok da bir fark yok aslında. 100 altın öndeyim. Şimdi Natan çok sıkıntılı bir hero arkadaşlar. Yani early'si çok zayıf.
Every time is the perfect time.
Hero can çekişiyor resmen. Bu nedenle ötürü benim bir aklımda bir build var. Onu yapacağız. Ultiyi atmayacağım. Ultiyi atsam mıydım ki acaba diyorum da. Gelirse keseceğim. Bak iyi oyundu falan atıyor oğlum. Öldün. Çok da rahat çıktım. Amon gelir mi? Emin değilim ya. Belki mavisini alıp gelebilir. Ama koridorda itmek istiyorum.
This is a lone journey.
Ya koridor ya base. İkisinden biri ama ben koridoru seçtim. İnşallah gelmez. Lütfen gelme ya. Of.
Arkadaş. Şimdi arkadaşlar ne diyorduk?
Past nor future, only now.
Ne diyorduk? Aklımda bir build var Natan için bu. Kutsal. Sonra altın asa.
I don't pray for miracles.
Böyle yapacağız.
I make them.
Natan'ın böyle daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Denedim de. Gerçekten güçlü. Ama erken oyunu güçlü değil arkadaşlar ya. Niye bile döver bunu bak. Ben size o kadar söylüyorum. İlhamsız kesinlikle girmeyin. Solo giriyorsanız ilham. Takımda giriyorsanız karşıya göre değişir ama kesinlikle ilham alın. İlham çok önemli. Early'si çok zayıf demiştik zaten. Siz direkt ilham öne geçirir. Mesela bir takas yaparsın dakika birde. İlhamla kesersin adamı. O yüzden çok önemli yani. Şu an minyon
The loop
uyandı ya, gelmedi.
You are all repeating yourselves.
Şöyle dursam olmuyor.
We are meant for more.
Keserim ki ilhamım var. Gördüğünüz gibi. Abi ilham nelere kadir ya. Bir hero'yu ne hale getiriyor değil mi? Ama işte o hero mesela metada değilse veyahut da çok düşükse hasarı ilham kurtarıyor yani. Bu önemli bunlar. Bak ilham mesela beni ne kadar çok öne geçirdi. Oradaki takasta saflaştırma veyahut da flash'ım olsaydı ben geri flash atacaktım. Takası belki kaybedecektim.
What goes around comes around.
Geri çıkacaktım falan. İyi şeyler olmayacaktı benim için. Üzülecektim sonra, ya ulan kesemedik keşke ilham olsaydı diyecektim. Siz de bunu dememek için arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Şey yapamadı. Virajı alamadım. Ultimi niye attım? Belki burada Amon vardır diye. O yüzden attım. Arkadaşlar burada videoyu durdurup kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Every time is the perfect time.
Sana da base'imizi alalım. Tamam. Kutsal kristal bitti. Hemen alacağım şeyi. Altın asayı. Şimdi neden böyle bir build? İkinci skill'i birinci skill'i tutturduğunuz zaman düz vuruşlarla zaten adamı direkt eritiyorsunuz.
Against the dying of the light.
O sırada da ilham basarsanız adam zaten direkt de ölüyor yani.
Odette John kombosu yapmaya çalışacak bunlar ama ben izin vermiyorum tabii ki de. İlhamı atmaya ihtiyaç duymadım. Şurada mı? Değil. Aha orada. Bunu keselim herhalde. Bu öldü. Bak şimdi hop, gördünüz mü arkadaşlar?
Every end there is a start.
1 ile 2'yi değdirdiğim zaman düz vuruşlara zaten direkt adam ölüp gidiyor. Deneyin.
This is a lone
Farkı görün. Manyağı zorladım ama sanırım bir tık hata yapmış olabilirim. Nasıl? Birinci skill'i değdiremediğim için. Sağlık olsun. Ne diyelim. Bana üste git dedi. Orası karışmış zaten. Geliyorum. Yetişebilir miyim acaba? Orada TF biter mi ben gidene kadar?
By giving meaning to time, we give meaning to life.
Hop, bu da öldü. Gördüğünüz gibi seni kurtarmaz Athena falan. Ben çünkü çok öndeyim. Zaten skordan da görüldüğü üzere 15'e 7.
I don't pray for miracles. I make them.
Ama carry Amon kasılırsa tabii iş biraz değişir. Adalet yapacağım. Dediğim gibi bu benim seçtiğim build. Ben bu build'i yapacağım. Keza carry var falan var.
There is no past nor future, only now.
O da saldırı hızı kasacak. Daha efektif olacağını düşünüyorum. Bir de Natan'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Ormanları vesaire, lordları, kaplumbağaları falan çok hızlı eritebiliyor. Anında hem de. Bu yüzden tavsiye edilir. Ama Popol var. Evet, Franco bizi övüyor arkadaşlar.
For tomorrow's sunrise, for yesterday's starlight.
Teşekkür ederim Franco. <laughs> Şöyle vuruyorum Lord'a da gelsinler diye. Keza geliyorlar, ölüyorlar zaten. Alabiliriz aslında. Amon yok. Kere aşağıda.
For all the memories that Eruditio bears.
Yap bakayım arkadan oyununu. Öldü bu arada. Gördün mü? Misillemesi olmasa 1 ile 2'ye tek yiyecek zaten. Hemen Lord'u da alacağım. Oğlum inanılmaz hasar veriyorum ya. Adamlar yok oldu zaten. Mesela Natan nasıl desem mid'de de oynanır arkadaşlar.
For tomorrow's sunrise, for yesterday's starlight.
Ormanda da oynanır. Altın koridorunda da oynanır.
Ama ben ormanda oynamanızı tavsiye ediyorum. Ormanda daha hızlı kasılırsınız. Tankla vesaire oynayacağınız için tank mid gibi hızlı hızlı gelene kadar adamı kesersiniz.
Every time is the perfect time.
Kill size kalır mı kalmaz mı ona emin değilim ama sonuç olarak işinize yarar. Oğlum buraya niye girdin? Abi dönüp vursam herif ölecekmiş ya. Berbat oynadım. Vallahi bilemedim. Çünkü bir anda girdi. Arkaya mı atsam, öne mi atsam çok da terste kaldık. Lord da bari girseydik değil mi? Arabacım. Yunus. Niye böyle yaptın Yunus? Öldüm bir de. Valla bizimkiler satıyor. Ben de sattım da. Hiç şey olmadı. Ama ben oynatırım ya takımı. Sıkıntı yok.
Our perception is our reality. We are meant for more.
İzninizle arkadaşlar şu red'i alacağım ya. İşte geliyorum. Bana kaldı mı lan ki? Yok. Bana asist kaldı. Olsun, asiste de ihtiyacımız var. Adamların her şeylerini alalım ki kasılmasınlar. Minyonlardan kasılsınlar.
You are all repeating yourselves.
Hemen hemen şöyle keselim her şeylerini. Ne yapıyor bu? Aa, buradaymış. Bunu da al hızlıca. Bir de alalım.
By giving time,
Ah be, araba beni alır mı ya? Oğlum ne yaptın lan? Tek başına oyun yapmasaydın bari. Baba hasar gördün mü? Nasıl eritiyorum ya? Oh! Az da ölüyordum lan.
this is a lone journey.
25 saniye var. Şurada girelim. Şu maviyi alacağım. Canımı da doldururum en azından. Hadi la çık artık.
I don't pray for miracles.
Aslında kan kanatlarını mesela ikinci itemden bile çıkabilirdim.
I make them.
Çünkü kan kanatlarının pasifi mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani bu pasife can kurban. Hareket hızı veriyor bir saniyeyle. Sürekli sıfırlanabiliyor. Kalkan veriyor. Şurayı da alacağım. O kadar öndeyiz. Balsız dolaşmayalım.
Ne yapıyoruz burada? Görüş yok. Araba geziniyor.
What goes around comes around.
Vur vur, alamazlar herhalde. Ben bunu keserim lan.
There is issue
Ah be, yetişemedim. Yetişemedim. <laughs> Ben bineceğim oğlum. Allah Zhonya bastı. Dodge kardeş. Hadi bak. Ulan çekemedin çekemedin. Geldin maç sonu beni mi çektin gerçekten ya? Neyse maç da bitti. Ben hızlıca hasar tablosunu göstereyim, sonra da bitirişe geçelim arkadaşlar. Sezonun başında 99 yıldızlık. 99'dum bak. Şimdi 60'lardayız. %32 hasar vermişim. Takım savaşına katılımda %59. Buraya kadardı. Görüşmek üzere.